Maalesef Türkiye'nin gündemi çok gereksiz meselelerle ve çok gereksiz konuşmalarla sürekli meşgul ediliyor. Bunların bir tanesi yıllardır gördüğümüz erken seçim sorunu, sorusu veya gündemiydi. Yanılmıyorsam Covid on dokuzun gelmesiyle, pandeminin hortlamasıyla insanlardaki bu huzursuzluk, bu mutsuzluk ve ekonomideki sorunların da artmasıyla sürekli muhalefetten erken seçim olacak, erken seçim olmalı. Seçimler işte bu yıl olacak, iki bin yirminin belki işte Eylül, Ekim, Kasım ayında olacak. Yo o olmadı, iki bin yirmi bire geldik, bahar aylarında seçim bekliyorum denen, bekliyorum diyen bir sürü insan çıktı. Bir sürü bu şekilde konuşmalar, tartışmalar yapıldı. iki bin yirmi bir geldi, yok bahar ayında olmadı, artık iki bin yirmi birin işte sonbaharında bekliyorum diyenler oldu. iki bin yirmi bir bitti, iki bin yirmi iki geldi, yine seçimleri işte yaza gelmeden istiyoruz, getir sandığı falan diyenler oldu. Sonbaharı geldi, artık insanlar anladı ki galiba ya evet iki bin yirmi ikide de seçim olmayacak. Bu sefer iki bin yirmi üç için herhalde Mart ayında olacak falan gibi konuşmalar oldu. Ve bugün otuz Mart erken seçim dediğimiz seçim on sekiz Haziran yerine on dört Mayıs'ta olacak şekilde kararlaştırıldı ve işte, e, yaklaşık bir buçuk ay bir zamanımız var. Yani bu üç yıldır yapılan erken seçim olacak mı, olursa ne zaman olacak, nasıl olacak konuşmalarının gereksizliğini bugün artık bence görüyoruz. Ve bu tabii gereksizlik daha çok muhalefet tarafından yapıldı. Çünkü zaten muhalefetin amacı bir an önce seçilmektir. Dolayısıyla erken seçimin olması elbette ki muhalefete yarayacaktır. Bunu sürekli dile getirmek gereksizdir. Elbette ki insanların sıkıntısı, e, seçime, e, muhalefet lehine yansıyabilir. Ama bunu günler, haftalar, aylar, yıllar boyunca seçimler olana kadar söylemek ve daha sonradan da seçimlerin belki işte bir ay öne çekilmesiyle gerçekleşmesi ne kadar gereksiz gündem yaratıldığını gösteriyor. Erken seçim mi istiyorsun kardeşim? Al sana erken seçim diye on sekiz Haziran yerine on dört Mayıs'ta yaklaşık bir ay öne çekilmiş olan bir seçim tarihi var. Ne kadar gereksiz. Şimdi bakıyoruz, bu hafta çok önemliydi. Çünkü Cumhurbaşkanı adayları kesin olarak açıklanacaktı. Yanılmıyorsam yarın otuz bir Mart'ta resmi gazetede yayınlanacak ve dört tane Cumhurbaşkanı adayı var. Burada da işte çekilecek mi Cumhurbaşkanı adayı, olacak mı olmayacak mı diye yine adaylar üzerinden günlerdir, haftalardır bir sürü konuşma oldu. Ne oldu? İşte belli oluyor. Yarın dört tane Cumhurbaşkanının olacak. Çok gereksiz konuşuyoruz. Önemli konulara odaklanmayıp önemli sorunları nasıl çözeceğimize odaklanmayıp sürekli gündemdeki belirsizlikler üzerine her kafadan sesler çıkıyor ve maalesef gerek haberler olsun, gerek Türkiye'nin sorunları olsun, gerek Türkiye'nin o sırada önem verilmesi gereken gündemi olsun, gümbürtüye gidiyor bir şekilde.